Ölüler belli bir süre geçtikten sonra evet bir koku yayılıyor, ceset kokusu deniyor hatta buna.
Evet, evet.
Bunu nasıl tarif edersiniz? Nasıl bir şeydir hani bu ceset kokusu veya onunla birlikte yıkıyor olmak nasıl?
Aslında bu koku tarif edilebilecek bir koku değil Esra Hanım.
Hı hı.
Yani ilk başladığım zamanlarda bu kokudan ötürü e, ellerimi, vücudumu birçok kez yıkadığım oluyordu.
Hı hı.
Kıyafetlerimi ayrı tutuyorum zaten. Yani normal günlük kullandığım kıyafetlerimle e, cenazeye gittiğim kıyafetlerimi bir arada bulundurmuyorum ve ayrı kullanıyorum. Tarif edilecek bir koku değil açıkçası.
Hı hı. Çok ağır bir koku.
Evet, çok ağır bir koku. İnsanları rahatsız edebilecek bir koku. İnsanları rahatsız edebilecek.
Peki e, bu e, ne kadar zaman sonra geliyor genelde size cesetler? Hani hemen ölenler var ama belli bir süre geçenler var.
Evet.
Genelde hemen ölüp mü gelenler yoksa belli bir süre geçmiş oluyor mu?
Hemen ölüp gelenler de var. Yani birkaç saat içerisinde cenaze hemen e, defin yapılmak için bize yıkamaya gelenler de var.
Hı hı.
Ama daha sonrasında e, vakit geçmiş, birkaç gün geçmiş, evinde ölü bulunmuş insanlar da var. Bunları da getirebiliyorlar. Hangisi daha iyi diye sorarsanız ya da hangisini yıkarken çok fazla e, sıkıntıya düşmüyorsunuz diye sorarsanız tabii ki de hemen e, getirilen cenazelerin yıkanmasında çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz açıkçası.
Peki siz en çok kaç gün geçmiş birini yıkadınız en fazla?
Yaklaşık sekiz dokuz günlük.
sekiz dokuz günlük.
Evet.
Ne yapmıştı sekiz dokuz gün olan?
sekiz dokuz gün bir sel olmuştu bizim Düzce'de, Akçakoca'da. Çocuk bulunmuştu. Selde kaybolmuştu. sekiz dokuz gün sonra bulundu. O getirildi. Zaten ona yıkama işlemi gerçekleştirmedim. E, teyemmüm abdesti alarak defin işlemi gerçekleştirildi. Çünkü üzerine su değdiğinde vücut zaten bütünlük olarak bozulduğundan dolayı su tamamen dağıtacağı için sadece teyemmüm yaparak e, cenazeyi hazırlayıp göndermiştim.
Hı hı.
Cenazeyi hazırlayıp göndermiştim.
Teyemmüm yapmak ne demek?
Teyemmüm yapmak, abdest aldırılacak olan azaların durumuna göre bütünlüğü sağlanmayacak, dağılacak şekilde ise toprak ya da toprak cinsinden olan maddeyi ellerimize sürerek e, abdest azalarına verilen abdesttir aslında.
Hı hı. Toprakla yapıyorsunuz yani.
Evet, toprakla yapıyoruz. Duvar olabilir ya da kiremit dediğimiz e, kızıl topraktan e, ellerimizi üzerine sürerek abdestini gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Çünkü sabunlaşmış da olduğu için vücut bütünlüğü bozulmasın diye.
Evet, evet bozulabiliyor Esra Hanım.
Peki çocuk, çok fazla çocuk yıkadınız mı?
Evet, çok fazla çocuk yıkadım. Zaten en çok etkilendiğim nokta da budur. Çocuk cenazelerini yıkarken çok üzülüyorum. Çünkü kendi çocuklarımı koyuyorum onların yerine.
Hı hı.
Annelerinin, babalarının feryatları beni gerçekten çok üzüyor. Yakın zamanda boğazına hamburger kaçarak vefat eden bir kız çocuğumuz vardı.
Onun annesinin babasının feryadını hala daha unutamıyorum. Ve ellerime sarılıp da bana çok dua etmişti. Ellerimi öpmek istemişti. Benim kızıma sen dokundun en son diye. O beni açıkçası çok üzmüştü. Çok etkilemişti.
Kaç yaşındaydı çocuk?
on üç yaşındaydı.
on üç yaşındaydı.
Evet.
Ailesi girdi mi içeri?
Ailesi giremedi. Yani çok kötü olduklarından dolayı giremediler.
Hı hı.
Yakınlarıyla beraber yıkamıştım. Teyzesiyle beraber yıkamıştım. Ama daha sonrasında annesi bir iki gün içerisinde kendisine geldiğinde beni ziyaret etmek istediğini söyledi. Ve karşılaştığımızda beni gördüğünde ellerimi öpmek istedi. Çok üzülmüştüm gerçekten. Oradaki benim çocuğum da olabilirdi. Zaten o hissiyatla yıkamıştım. Çocuk cenazeleri olduğunda e, insanın kalbi daha da fazla parçalanıyor. Daha da fazla dayanmaz hale geliyor diyebilirim.
Hı hı. Peki on üç yaşında küçücük bir kız çok da hani çok da kötü bir kaza, hiç görülmez bir kazayla vefat ediyor.
Evet, evet, evet.
Mesela o çocuğun bedenine dokunduğunuzda onun hani hissiyatları, yaşadıkları ya da ölürken hissettikleri, hiç öyle şey duygularını düşünür müsünüz?
Tabii ki. Yani yıkamış olduğum cenazelerin çoğunda acaba ölürken ne hissetmişlerdi? Çok acı çekmişler miydi? Ya da e, orada ne düşünüyorlardı? Bu beni gerçekten çok etkiliyor.
Hı hı.
Onları düşünerek, incitmeden, canlarını yakmadan güzel bir şekilde ahirete hazırlığını gerçekleştirmeye çalışıyorum.
Canlarını yakmamak ne demek?
Canlarını yakmamak ne demek Esra Hanım? Şimdi insanlar ruh bedenden çıkınca cesetin hiçbir mana ifade etmediğini belirtirler ya da böyle düşünürler. Aslında öyle değildir. Ölümün yüzü soğuk olduğu için vücudundan, bedeninden ruhun nasıl çıkacağını bilmediğimiz için hiçbir şekilde incitmeden, ellerimizle e, vücuduna çok fazla bastırmadan nazik sanki bebek yıkar gibi oradaki bulunan cenazelerimizi yıkamaya özen gösteriyorum.
Hı hı. Peki bir kişinin hani gördünüz cenazesini, onun nasıl bir hayat yaşamıştır?
Evet.
Hani ölürken değil de sadece.
Hı hı.
Hani insan bazen bir hikayelendirme yapar ya, bakarsınız nasıl bir hayat yaşamış, nasıl bir yaşamı olmuş, işte hani ölümü.
Evet.
Bunları mesela hayallendirir misiniz?
Elbette ki hayallendiriyorum. Çünkü insanlar hayatlarındayken nasıl yaşıyorlarsa ölümleri de o şekilde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Yani çok böyle konuşan, çok insanların canını yakan, çok dedikodu yapan ya da insanlara artık ölse de kurtulsak dedirten insanlar huzurumuza geldiğinde teneşirin üzerine yattığında ister istemez böyle e, insanları rahatsız edecek şekilde bir koku oluşabiliyor.
Gerçekten mi?
İnsanlar ona yaklaşmak istemiyorlar ya da bulunmak istemiyorlar içeride.
Yani bunun gün geçmesiyle alakası yok.
Gün geçmesiyle alakası Bir noktada var, bir noktada yok. Ama o koku e, gün geçmesiyle olan kokuyla bir değil zaten Esra Hanım. O farklı bir koku.
Yani o insan kötü bir insansa, başkalarına zarar verdiyse diyelim, başkalarına zarar verdiyse, başkalarına kötülüğü dokunduysa, dedikodu yaptıysa, o kişinin farklı bir kokusu mu oluyor öldüğünde?
Biz evet. Hı hı. Yani hem farklı kokusu oluyor hem de şekli farklı oluyor. Şekli farklı oluyor. Biz bunları anlayabiliyoruz ama bunları direkt bu şekilde e, dışarıdaki insanlara anlatmak, lanse etmek istemiyoruz. Çünkü e, insanlar sıkıntıya düşebiliyorlar.
Hı hı. Nasıl sıkıntıya düşüyorlar?
Ya korkuyorlar ya da bunları gidip başka şekilde başkalarına anlatabiliyorlar. Orada ölünün e, o halini rahatsız edebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Arkalarından konuşma olduğundan dolayı.
Hı hı.
Hı hı.
Peki e, şekli de değişik diyorsunuz. Şekli nasıl değişik?
Yani nasıl yaşarsak öyle ölüyoruz ya, şeklinin değişik olması, işte vücudunda e, morarmalar olabiliyor ya da işte yüzünde farklı şekiller olabiliyor.
Hı hı.
Yani görmek istemediğimiz şekillerde olabiliyor.
Yani e, dediğim gibi hani başkalarına zarar vermiş kişinin yüzünde ölünce nasıl bir şekil olur?
Yani nasıl şekil olurdan kastım şu şekilde, e, bir yatağında ölüm şekli vardır. Yüzü gözü nurlanmış, aydınlanmış deriz ya.
Ha, evet.
Ha, bir bu şekil vardır. Bir de geldiğinde yüzü asılmış, hani o nurunu kaybetmiş deriz biz çoğunlukla.
Yüzünün nurunu kaybetmiş.
Evet, yüzünün nurunu kaybetmiş deriz. Bu şekilde olur yani.
Onu peki sizler mi hissediyorsunuz sadece?
Evet, bizler hissedebiliyoruz.
Hı hı.
Dışarıdaki, yakınındaki insanlar bunu hissedemiyorlar çoğunlukla.
Hep söylerler ki tabii bunlar belki de birazcık mistik şeyler ama hani ruh bedenden çıkarken e, aslında ruh e, bir yanda bir süre yanında kalır.
Hı hı. Hı hı.
İşte yok orada onu hissedersin gibi.
Evet. Evet, hisseder.
Böyle bir şey hissediyor musunuz hiç?
Tabii ki hissediyoruz. Hissediyoruz. Ben işe başladığımın, bu mesleğe başladığımın beşinci yılında babamı kaybettim. Ee, babam gasilhaneye getirilmişti. Babamın yanına geldiğimde ben ağlıyordum. Benim gözyaşlarımın aktığı esnada babamın da gözlerinin yaşının aktığını fark ettim. Ve babama ben ağlamayacağım babacığım, lütfen sen de ağlama deyip hem kendi gözyaşımı hem de babamın gözyaşını silmiştim. Babam büyük bir ihtimalle beni hissetti. Çünkü ben onun orada olduğunu ve beni duyduğunu hissediyordum. Babam ondan sonra ağlamadı Esra Hanım.
Peki bunu sordunuz mu hiç kimse? Yani bu gözyaşı bu kadar öldükten bu kadar süre sonra akar mıymış?
Bu sadece benim babamla da alakalı değil, birkaç kişide de başımıza denk gelince bunun olabileceği söylenildi.
Hı hı.
Onların bizi hissetmesinden dolayı e, beden canlı olmasa da ruhun e, üzüldüğünü, ruhun acı çektiğini söylediler. Ondan dolayı yaş akabileceğini belirttiler.
Peki bunu ruhsal olarak söylüyorsunuz.
Evet.
Fiziksel olarak bunun bir açıklaması var mı?
Fiziksel olarak açıklaması şöyle diyebilirim.
Yani mesela hı hı,
Kasların gevşemesi olarak söylüyoruz biz çoğunlukla. Çünkü ölüm gerçekleşince ilk yirmi dört saat içerisinde vücutta bazı e, organlarda sıvılardan gelme oluyor.
sıvılar gelebiliyor.
Kaslar gevşiyor, göz kapakları açık kalabiliyor. İşte e, ağzından burnundan herhangi şeyler gelebiliyor. Biz yakınlarını çoğunlukla bunu bu şekilde izah ediyoruz, anlatıyoruz. Ama bizler olayın içerisinde bulunduğumuz için ve on bir yıldan beri bu mesleği icra ettiğim için ister istemez anlayabiliyorsunuz. Ruhani anlamda onun sizin yanınızda olduğunu, onun sizi izlediği, sana, size kolaylık sağladığını, size yardımcı olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Nasıl kolaylık sağlıyorlar mesela?
Mesela bir cenazeyi yine yıkadığımda e, kendi başıma yıkamak durumunda kalmıştım. Kimsesi yoktu. Ve teyzeye, teyzeciğim hadi bana yardımcı ol da seni beraber yıkayalım, bana yardım et dediğimde elini yavaşça kendime doğru çektiğimde çok kolay bir şekilde döndürebilmiştim. Biraz da toplu bir teyzeydi, kilolu bir teyzeydi. Yani böyle durumlar gerçekleşebiliyor Esra Hanım. Bizler vücut ceset haline geldiğinde ağırlaştığını biliyoruz.
Hı hı.
Ama ruhani olarak yanımızda hissettiğimiz için e, mevtaları onlarla konuştuğumuzda onların da bize bu şekilde tepkiler verdiğini de biliyoruz.